Evet, Mobile Legends Bang Bang'in bir web etkinliği var. Bugün onu tanıtacağım sizlere. Bedava kostümler resmen alabileceksiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlarınızı davet etmek ve bazı görevleri var. Önce giriş yapmadan önce hemen tasarımlara bir bakayım ince ince. Görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi'ne benziyor bence o şekilde. Birazcık da şuralara farklı şeyler koysalarmış güzel olurmuş. Neyse, aşağı doğru inecek olursak görevlere bakalım. İlk defa giriş yap, davet linkini paylaş. Zaten bu paylaşmayı nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Geç. Lütfen etkinlik kurallarını okuyunuz, on puan güzel. Instagram Mobile Legends Türkiye'yi takip ediyorsunuz. Doğrunuz saç etkinliği ziyaret edip daha fazla bilgi edindiğinizde toplamda buradan on, yirmi, otuz, otuz beş puanlık bir puan kazanıyorsunuz. Bir arkadaş davet ederseniz yüz, ikinci arkadaşınız da yine yüz, üçüncü arkadaşınız da toplamda yine yüz. Burada bölü üç falan var ama ilginç. Bunlara bakarız e, giriş yaptıktan sonra. Toplamda görmüş olduğunuz gibi yirmi puan kazandığınızda çekiliş, kırk puanda çekiliş hakkı kazanıyorsunuz bir tane. yetmiş puanda premium kostüm parçası kazanıyorsunuz ve yüz puana oluştu, ulaştığınızda bir tane daha çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Buralar bayağı güzel olmuş. Toplamda yüz puanı biriktirmek için zaten tahminen şuradaki görevler yenileniyordur herhalde. Bir de yeni bir arkadaşın tanımı şu şekildeymiş. Yeni bir arkadaşı davet ettikten sonra çekilişe katılabilirsin. Yani bir arkadaş etkinliği süresi içerisinde Mobile Legends Bang Bang'i indirip bir Mobile Legends Bang Bang hesabı açan kişileri ifade eder. Etkinlik süresi zaten başladı. Toplamda etkinlik başlayalı bayağı oldu. yirmi sekizine kadar daha uzun bir vakit var. Tahminen bir tane çekilişe katılabiliriz bunlar rahatlıkla. Hemen geçelim. Çekilişte bize neler veriyor? Asıl bomba kısmı burası. Çekilişte bize çok güzel hediyeler veriyor. Görmüş olduğunuz gibi zehir kostümlerini ücretsiz bir biçimde alabiliyorsunuz zaten. Güzel yanlarından bir tanesi bu. Büyük amblem paketleri, kahraman deneme kartları falan da var. Ama şöyle şeyler de var. Görmüş olduğunuz gibi hediye kartı iki yüz elli T L değerinde bin liralık hediye kartı var. Üstüne elli T L'lik hediye kartı var. Soru işareti kısmına bakalım. Burada herhangi bir şey var mı? Onlara bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci madde birazcık önemli. Her gün saat on ikide yenileniyor. Hangi server'a göre yazmışlar? Onun, onun hakkında tam bir bilgim yok ama. Bildiğiniz gibi normalde sunucumuz da bu saatte gözüküyor ama saat on birde yenileniyor bize göre. Hangisi doğru olur onun hakkında tam bir fikrim yok maalesef. Her ilerleme ödülü bir defa alınabilir. Şimdi arkadaşınızı nasıl davet edebilirsiniz? Nasıl davet edilir? Bir davet paylaşıldığında sistem yalnızca size özel bir davet linki oluşturur. Bu davet linkini arkadaşlarınıza paylaştığınızda arkadaşlarınız bu link üzerine Mobile Legends Bang Bang'i indirip oyuna giriş yapabilirler. Bir kişi davet ettiğiniz anda iki tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz.
Gayet güzel. Tabii ki de bununla bitmiyor. Bir sonraki aşamamız var. Onda ne diyor? Başarılı davet. Yani doğru şekilde daveti oluşturabilmek için davet ettiğinizin arkadaşınızın yeni kaydolan oyuncu etkinlik süresi içerisinde sizin attığınız linkle tekrar tıklayıp Mobile Legends Bang Bang hesabına giriş yapmalı ve davet kabulünü onaylamalıdır. Böylece arkadaş daveti görevini tamamlamış ve ilgili puanı kazanmış olursunuz demekte. Bu arada şuradaki madde de önemli. Davet edilebilen kişi sadece bir kere bir kişi tarafından davet edilebilir diye gösteriyor. Bu arada yurt dışındakiler sayılmıyor buranın dediğine göre. Görmüş olduğunuz gibi I P adresi yalnızca Türkiye'de olan kişiler tarafından destekleniyor. Altıncı maddeden de anlaşılacağı üzere web etkinliklerinde genelde kazandığınız ödüller posta kutusuna gidecektir. Yani klasik Mobile Legends Bang Bang'in web etkinliği. Ödül detayları, çekilişlerin genelde bir de oranları var, önemli şeyler. Harley'in zehir kostümü, diğer zehir kostümlerin genelde çıkma oranı yüzde sıfır nokta dörtmüş. Büyük amblem paketi yüzde yirmi altı, deneme kartı yüzde on altı, C P kartı yüzde yirmi bir buçuk, deneme kartı yüzde yirmi bir buçuk, Google Play'ler elli T L değerinde güzelmiş. yüzde on değeri var bu arada, o iyiymiş. yüzde bir iki yüz elli, yüzde sıfır nokta iki bin T L'lik bir Google Play Store kartı alabiliyorsunuz. İnşallah direkten bin T L'ye kafayı çekersiniz. Bunların kullanımı da genelde, onu da az sonra anlatayım. Zaten bir de tüm zehir kostümleri sizde var ise bunlar da parçaya dönüştürülecektir, haberiniz olsun. Etkinlik kurallarının genelde detaylı olan kısmı da bunlardı. Şimdi bir etkinliğe bir giriş edelim. Bir bakalım hemen neler varmış. Şuradan hemen yukarı doğru çıkalım. Giriş yap diyelim. Hızlı girişte eğer bu genelde telefondan giriyorsanız işe yarar. Doğrulama kodu ile giriş yapın bence. Hemen şuraya oyuncu I D'mizi bir girelim. yüz on üç sıfır on altı yüz on üç sunucu I D'mizi girelim buraya. Kod alın dediğinizde hemen altmış saniye süre verdi. Bu süre içerisinde oyuna giriş yapmanız gerekiyor. Biz de hemen şu bir oyuna giriş yapalım. Posta kutumuza hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu hemen yukarıda birazcık çok parlıyordur tahminen ama şu en yukarıya direkten posta geliyor. Buraya tıkladığınızda size buraya doğrulama kodunu göreceksinizdir. Hemen buraya yazalım. Giriş diyelim. Girişimiz hemen sağlandı. Hemen katıl. Evet, giriş yaptığımız için zaten ilk görevimizi aldık. Okey. Şimdi ikinciye geçelim. Davet linkini paylaş. Günlük sıfırlanır diyor. Buradan herhangi birine direkten tıkladığınızda zaten tamamlanmış oluyor diye biliyorum. Alınan ödüller direkten aldık. Etkinlik kurallarını okuyunuz diyor. Direkten tıkladığınızda bunu da yapmış olduk. Şu şekilde Instagram hesabına gitmemiz gerekiyor. Mobile Legends Bang Bang'in Türkiye'nin. Ben zaten takip etmekteyim. Bu arada beni takip ederseniz sevinirim. Buradan genelde zaten tüm yeni gelecekleri de buradan paylaşıyorum. Destekleriniz önemli. Buradan da puanımızı da kazandık. Hemen şu son göreve tıklayalım.
Son tüm görevleri de bu şekilde yapmış olduk. Bunlar zaten yarın yenilenecektir tekrardan. Oradan yine puan kasabilirsiniz. Zaten hemen kırk puana geldik bile. Yarın yenilendiğinde tahminen bir çekiliş hakkı kazanacağız. Başka bir şey var mı? Arkadaşlarınızı davet edebiliriz. Davet etme linki de bu şekilde direkten gördüğünüz gibi hemen şuradan bir tane göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu linki arkadaşınıza WhatsApp üzerinden attığınız anda daha deminki gibi bir ilerleyiş sağladığınızda anlatmıştım daha demin. Aa, arkadaş tıklayacak, indirecek, kaydolacak, oyuna giriş yapacak ve sizin davet ettiğinizi onaylayacak. Bu biçimde bir kişi davet etmiş oluyorsunuz. İnşallah zehir kostümlerini veya bu hediye çeklerini kazanabilirsiniz. Sonuçta neticede bedava kostüm. Genel olarak tüm detaylarıyla etkinlik bu şekilde de aklınıza takılan bir şey olursa aşağıdan yazabilirsiniz. İnşallah en güzel hediyeleri çıkartabilirsiniz. Şimdi gelelim bu normalde şuradaki Play Store veya iOS Store olarak verecekler şey nasıl kullanılır? Hemen ondan bahsedeyim. Şu şekilde ilk önce bir Play Store'a girdiniz diyelim. Ödemeler ve abonelikler diyorsunuz. Tahminen şu üst kısımları kapatırım. Kusura bakmayınız, özel bilgidir neticede. Burada ödeme yöntemi ekleyin deyip gördüğünüz gibi burada kod kullan var. Kod kullanı tıkladığınız anda size gelecek olan bu şey var. Kodu buraya yazıyorsunuz ve toplamda hesabınıza bin T L yüklenmiş oluyor. Onu da istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yani genel olarak anladığım şekilde o kodları kullanma şekli de böyleydi. Ve on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız hepinizin kutlu olsun. Bugüne özel bir çekiliş yapmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi bir kişiye beş yüz elmas hediyem olacak. Discord sunucusuna gelerek buraya katılabilirsiniz. Şimdiden bol şans. Yarın çekiliş sonuçlarını direkten buradan görebilirsiniz. Bugün yayınlayacağım için daha yarına kadar süresi var. Şimdiden bol şanslar. Tabii ki daha fazla kişiye vermek isterdim. Bunun için destekleriniz önemli. Sıralı Partisi web etkinliği de bu şekilde gayet güzel. Sadece davet ederek bile birçok puan kazanabiliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Sadece farklı bir tane I P adresi olan bir arkadaşınızı davet etmeniz yeterli. Ve o sayede toplamda direkten iki çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Daha fazla kişi davet ettiğinizde daha fazla çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Sadece görevleri yaparak dahi çekilişe katılabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi puanımı zaten buraya kadar getirdim. İlk çekiliş hakkı için sadece yenilendiğinde etkinlik yarın giriş yapmam gerekecek. Web etkinliği de baştan aşağı böyleydi. Şimdiden herkese bol şanslar. Tekrardan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sayonara.